Tekrar merhaba arkadaşlar. Pasteur sınıfından 6. sınıflardan Kaan arkadaşımız var. Gerçekten en güzel deneylerden bir tanesi olmuş. Pil yaptın değil mi Kaan?
Evet, kimyasal enerjiden elektrik enerjisini dönüştürerek pil yaptım.
Peki neler kullandın? Bize önce anlat.
Bakır çubuk, çinko çubuk, limon tuzu attım içine biraz.
Hı hı. Çünkü iletken olması lazım sıvının, değil mi?
Evet.
Saf suyla olmuyor. Evet.
Bunların birbirini iletmesi için kablo kullandım.
Evet.
Artı eksi çubuklarını da doğru yapınca
Tamam. Artı taraf burada bakır oluyor herhalde. Eksi taraf çinko tarafı oluyor.
evet. Çinko.
Enerji bakırla çinko arasındaki indirgenme, yükseltgenme dediğimiz tepkimeden gerçekleşiyor, değil mi?
Evet.
Evet. Peki çalışacak mı? Çok merak ediyoruz.
Deneyelim.
Wow! Harikulade olmuş, harikulade olmuş. Süper, süper bir proje. Pil yaptık. Pil yaptık. Evet. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.